Ama ondan önce tabii sabah gelen bir tebligatla başlamak istiyorum. Konuyu değiştirerek başlayalım.
Yani bu tebligat şundan dolayı bununla ilgili birkaç arkadaşlarla da görüştük ama bu gerçek Ankara güçlüler deyip de basına demeç veren, basında çıkıp da bu şu anki yönetimle ilgili konuşan ama Ankaragücü'ne hizmetleri olmuş insanlar, bu hizmetlerini tabii farklı şekillerde lanse ettikleri için biz bunu açıklama gereği duyduk.
Önemli.
Bu Sayın Hikmet Hancıoğlu tarafından gönderilmiş bir ihtarnamedir Ankaragücü Spor Kulübü'ne. Ankaragücü Spor Kulübü biliyorsunuz bizim yani dönemimiz, Bentey'i de sayarsanız toru topu 3 aylık bir dönemdir. Bu dönemin öncesinde Sayın Hancıoğlu bu kulübün hem başkanlığını yapmıştır. Dışarıdan yani baktığınız zaman her türlü işleriyle Sayın Hikmet Hancıoğlu kendisi ilgilenmiştir. Ama bununla ilgili yapmış olduğu bir 8500 liralık bir sözleşmesi var.
Sözleşme.
Bu sözleşmeyle ilgili de sözleşmenin nasıl yapıldığını birebir bilen Sayın Mehmet Ural'dır. Onunla yapılmış bir sözleşmedir. Ama Hikmet Hancıoğlu'nun Ankaragücü Spor Kulübü'nden 8500 lira gibi bir maaşı yoktur. Ama öyle bir sözleşme var. O sözleşmeyi de bu yönetim tarafından yapılmış bir sözleşme değildir. Ve
Sayın Mehmet Ural 8500 liralık sözleşmeyi nasıl yapmış o zaman? Yani rakam farklı, kendine verilen farklı falan mı?
Bu kredi çekecekmiş. Kredi çekmek için limiti yüksek göstermek gerekiyormuş. Onun için 8,5 normalde 4 liralık maaşı var.
Bunu 4000 lira olduğunu başka bir yerde belli etmişler.
Bize söylenen kısım bizde efendim?
4000 lira olduğu başka bir yerde geçiyor mu?
Bize yani onu bilmiyorum da yani biz 4 lira bana da söyledi. 4 lira kendisi de Mehmet Hancıoğlu, Hikmet Hancıoğlu da kendisi 4 lira olduğunu söyledi.
şimdi
Burada da benim sigortamı geç bildirmişler diyor. Normalde kendisi vardı o zaman da. Bizimle hiçbir alakası yok.
ya bununla ilgili de yani bir polemiğe girmek falan da istemiyoruz biz. Niye? Biz Ankaragücü'nün gerçek işleriyle uğraşmaya çalışıyoruz. Ama bu kamuoyunun bilmesi için bunlardan da birer tane vereceğiz size zaten.
Ne kadar? Ne kadar rakam ne kadar?
Şimdi problem ne? Yani 8 milyar maaş mı varmış?
Onu bakıp
Bunu mu istiyor?
8500 lira.
Valla toplamda toplam
Toplam ne para?
236 milyar para
Toplam parasını mı istiyor?
Şimdi hocam
833 lira.
236 milyar istiyor.
sizin sorunuzu cevaplayalım. 4000 lira olan bir yerde var mı diye sordunuz değil mi? Şimdi bu gönderdiği ihtarnamede kendisi açıklamış. Benim maaşım düşük gösterilmiş diyor. Asıl maaşı o. Düşük gösterilmiş dediği rakam.
Sigortası 4000 liradan mı yatırılmış?
Evet, o orada da yazmış 4000 liradan yatan sigortasını benim maaşım düşük gösterilmiş. Aslında 8500 lira benim aylık maaşım.
Peki problemi bu maaşının toplamını mı istiyor yoksa
Hepsini istiyor.
Toplamını istiyor.
niye düşük
Tabii.
Hayır, yok, hepsini istiyor.
yatırıyor musunuz diyor.
Bir de 3,5 yıllık sözleşme yapmışlar.
Hepsini istiyor.
Onları da talep ediyor.
3,5 yıl toplam aylık 8,5 lira para isterim diyor yani.
Ta 50 milyar da 50 milyar da fizik hakkı istiyor.
Ya ben hemen isterseniz şu 3.
Dağıtıyorsun.
maddesini okuyayım, daha net anlaşılır.
Lütfen netleşsin bu çünkü hani Hikmet Bey'i hepimiz tanıyoruz yani.
Sayın muhatap, iş yerinizde 8500 lira net maaşla çalışmaktayken sigortalılığımın eksik bildirilmiş olmasından daha önemlisi maaşımın eksik ödenmesidir. İş akdimin haksız olarak feshedildiği tarih itibariyle 11 ay 20 günlük bir çalışmam söz konusudur. Ve tarafıma ödenmesi gereken 99.166 lira yerine 56.155 lira ödenmiştir. 11 ay 20 günlük çalışmam neticesinde 43.011.000 TL bakiye maaş ödemem tarafıma yapılmamıştır diyor. Ama 5. maddesinde de diyor ki, ayrıca muhatap ile yapılan iş sözleşmesinde yer alan kulüp sözleşmeyi süresinden önce feshederse genel menajere 50.000 lira cezai şart ödeyeceği gibi ayrıca sözleşmenin kalan süresine ait ücret ve diğer hakları da tazminat olarak ödeyecektir. Maddesi gereği 50.000 lira artı 206.833 lira olmak kaydıyla toplam 256.833 lira maaş ödemesinden kalan 43.000 lira, yani yaklaşık 300 milyar lira para istiyor kulüpten. Şimdi ben bununla ilgili müsaade buyurun.
Maşallah ya. Maşallah ya.
Ben bununla ilgili polemiğe girmek istemiyorum. Çünkü Hikmet Hancıoğlu'nun işte internette bazı açıklamaları var. Benimle ilgili de bir iki tane sözü var. Yani biz gerek duymadık bunlara cevap vermeye. Çünkü aslı astarı olmayan, bizim sorduğumuz sorulara gelmeyen cevaplardı bunlar. Ama şimdi burada mecburen cevap veriyorsun. Niye? Biz bir yönetim kurulunda bir karar aldık. Dedik ki Hikmet Hancıoğlu mu, Ankaragücü mü? Biz bunu kendisine de söyledik. Dedik ki Hikmet Bey, kimsenin sizinle bir şahsi problemi yok. Ama siz şu anda Ankaragücü'ne zarar veriyorsunuz. Bundan dolayı da Ankaragücü'yle gelin istifa edin.
Niye zarar veriyor bu?
Ankaragücü'ne zararı niye verdiğini siz açık net o sorulardan çıkarırsınız. Bir soru sorduk. Dedik ki ya sen hangi futbolcuya telefon ettin? Hangi futbolcuyu kimlerle görüştürdün?
Sizden sonra değil mi?
Tabii. Yani şimdi baktığınız zaman Hikmet Hancıoğlu'nun yani hesapları, kitapları, şimdi herkes birinin kapısına gidiyor bu kulüpte. Gidiyor, atıyorum diyor ki işte Ankaragücü'ne yardım diyor, alıyor. Ya insanlar da veriyor. Vermiyor değil. Ama adam sonradan geliyor diyor ki kardeşim ben para verdim.
İyi verdin de kime verdin? Falan keze verdim. Bir makbuz, bir belge bir şey aldın mı? Yok. Almadıysan o zaman para vermedin. Doğrusu budur değil mi? Şimdi bizim kulübümüze gelip de burada adam bir bağış yapıyorsa hemen biz anında makbuzunu kesiyoruz, veriyoruz. Veya işte geliyor yönetime gireceğim ya işte şöyle yapacağım böyle yapacağım diyorsa biz adamın başımızın üstünde gezdiriyoruz. Niye? Bu kulübün herkese ihtiyacı var. Her kuruşa ihtiyacı var. Ve bu kulübün yürümesi için de olmazsa olmazı üyesi buraya sahip çıkacak, taraftarı buraya sahip çıkacak, yöneticisi sahip çıkacak, Ankaralı basın sahip çıkacak, böyle yürüyecek. Değilse yürüme şansı sıfır. Yani bunlardan da birer tane size şey vereceğiz. Şimdi
Dağıttık Şimdi bu Hikmet Hancıoğlu tamam değil mi?
Aldık aldık.
tamam.
Sormak istediğiniz bir şey var mı Hikmet Hancıoğlu'yla ilgili?
Bu Hikmet Hancıoğlu sözleşmesini yapan Mehmet Ural değil mi? Bu şekilde sözleşme yapıyor.
Sami Altınyuva döneminde yapılmış.
Ha, Mehmet Ural sadece bilgi dahilinde yani yapan.
Evet.
Yani o yapmış. Sami Altınyuva zamanında zaten Mehmet Ural vardı.
Yakın bir zamanda Hikmet Hancıoğlu'na bir miktar para ödenmesi şartı falan var mı başkanım?
Yok yok.
Tamamını ödemek gerekiyor yani.
Yani tebligat göndermiş yani.
Ne yapacaksınız peki bu tebligat'a dair?
Paramı ödeyin diyor. Hiçbir şey yapmayacağız. Ne yapacağız ya? İşte kamuoyuna sunuyoruz işte Ankaragücü, gerçek Ankaragücüler bunlar.
Sizden yarım saat önce geldi bu tebligat. Yani bu bugünkü gündemde yoktu. Sizden yarım saat önce orada da yazıyor hızlı tebligat.
Başka bir şey, hiçbir şey yapmazsanız da bir
Yeni gönderilmiş.
Yok, gerekli itirazlar
mesuliyet yok mu? Ha,
Ya itirazlar canım
yapılacak.
itiraz falan
Yok,
yapacağız onları.
olabilir.
itirazlar yani hukuki itirazlar yapılacak buna.
Gerek yani parasal açıdan bir şey yapmayacağız yani. Yani itiraz edeceğiz yani.
Anladım, anladım, anladım.
Ama
İtiraz edeceksiniz.
Tabii.
tabii iş mahkemelerinin durumunu biliyorsunuz. Yani bu tarz konularda bunu fazla irdelediğin zaman kulübe bir %40 daha fazla tazminat girer.
Girer.
Yani biz gerekli itirazı yapacağız.
İş davaları böyle.
O itirazla ilgili de muhakkak ki onlar da daha öncesinde işte, çünkü burada asıl önemli olan şey şu. Şimdi eğer SGK'ya, yani SGK'nın durumunu hepimiz daha iyi biliyoruz. Şimdi SGK yani cezaları öyle hafif bir ceza değil.
Değil.
Şimdi Hikmet Hancıoğlu Ankaragücü'nü seviyorsa şunu buraya göndermez, gelir oturur burada konuşur. Herkesi aramayı çok iyi biliyor. Hocayı arayıp, ne bileyim futbolcuyu arayıp, onu arayıp, bunu arayıp ortalığı karıştırıyorsan buraya da gelip aslanlar gibi oturacaksın. Çünkü bu kapı herkese açık. Gelse mutlak ki mutlak derdinin çaresi var burada. Onu karşılayacak bir yönetici de var burada. O hep dert yanardı. Ya kulübe geliyorlar, kulüpte insanları karşılayacak bir tane yönetici yok diye. Ama şimdi burada yönetici var.
Öyleydi, doğru söylüyordu yani, öyleydi.
Tam doğru söylüyordu. Ama bütün ipler de onun elindeydi. Niye yatırmamış o zaman kendi SSK'sını? Niye yüksek göstermemiş? Onun zamanında, bizim zamanımızda değil ki. Ve ondan sonra da kalkıp millete şirin görünmek adına ben Ankaragücü taraftarıyım, ben Ankaragücü'ne sahip çıkarım demek kadar yanlış bir şey yok bence. Eğer Ankaragücü'ne sahip çıkılıyorsa işte Ankaragücü'ne sahip böyle çıkılıyor. Biz hemen asıl konularımıza geçelim şimdi.
Evet biz önce
Son, pardon başkanım, son bir şey. Yarım saat içinde kendisiyle bir görüşmeniz oldu mu?
yok. Şimdi biz dün federasyon